Evet, geldik fonksiyonel programlamaya. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fonksiyonel programlama normal bizim öğrendiğimiz emir esaslı programlamadan farklı. Özellikle de bunu emir esaslı programlamadaki fonksiyonlarla da karıştırmayın. Fonksiyonel programlama tamamen bir söz dizimi de içeren bir mantık. Söz dizimi çok farklı ve bu açıdan da uzun yıllar emir esaslı programlama yapan kişiler fonksiyonel programlamaya geçiş yapmakta zorlanmışlar. Biraz öncelikle bilgi verelim. Ondan sonra fonksiyonel programlama nerelerde kullanılıyor onu da size söyleyeceğim. Öncelikle Lisp'le başlayalım. List Processing Language olarak çıkıyor. 1958 yılları John McCarthy tarafından ilk geliştiriliyor Lisp. Tabii ki amaç burada ne? Öncelikle amaca bakalım. Klasik emir esaslı programlama komutlara dayalı ve bu programlama tekniği şartlardan oluşuyor. Daha çok matematiksel bir yapı içeriyor. Burada ise insanların daha anlayabileceği bir yapıya getirebilir miyiz bu durumu var. Örneğin diziler yerine liste diye bir kavram kullanıyor. Listelerin içinde de atomlar dediğimiz bir veri türü var. Yani veri türü iki şeye dayanıyor. Listeler ve atomlara. Ve veri tiplemesi açısından da çok esnek. Ve sembolik bir hesaplama söz konusu. Burası çok önemli. Sembolik hesaplama. Evet, sayısal yerine yapay zekaya daha uygun ve insanların diyorlar ki sayılar düşünmez insanlar. Sembol ve sembollerle düşünürler diyorlar. Ki bizim de yazı kurallarımız daha çok sembollere dayanır. Yani şu andaki görüyorsunuz bir yazı kuralları var. Bir söz dizimi var. Türkçe söz dizimi bakın sembollere daha çok dayanıyor. Sayılara dayanmıyor. O yüzden de diyorlar ki dilin de sembollere dayandırılması lazım. Ve burada da işte Alan Church'ün bunun temelini atan kişi diyebilirim. Lambda hesabına dayandırıyorlar. Ve parantezler çok şık, fazla şekilde burada kullanılıyor. Şöyle ki, örnek verelim. Basit önce bir liste yapalım. A, B, C değerlerinden oluşsun. Bakın. Sayılar kullanmayalım. Sembolik ifadeler kullandım. A, B, C, D gibi. Burada A, B, C ve D birer atom. Ve listelerde bir, bakın listenin atomu diğer atoma bağlı.
Bunun adresini gösteriyor. Tabii hocam ben bunu işte veri yapıları dersinde gördüm diyebilirsiniz. Ya da göreceksiniz. Onu size söyleyeyim. Linked list, bağlı listelere dayanan bir notasyon. Diğer tarafta örneğin biraz daha karmaşıklığı arttıralım. Bakın A, B, C onun bir altında yine bulunuyor. Bakın A, B, C, B buraya bağlı. D, E, E'ye bağlı olan F, G. Bu şekilde bir ağaç yapısı kuruluyor. Şuradaki her birine liste dedik ama şunlar da alt listelerimiz olmuş oluyor. Şunlar da alt listelerimiz. Evet, biraz tabii ki kafa karıştı. Biraz sonra notasyonu direkt parantezlerle yazmaya başlayacağım. Orada nasıl çözümleme yaptığımızı göreceğiz. Ama ondan önce basit bir kod görelim. Sonra bu kodu daha ağaç yapısına da çevirip size o ağaç yapısı üzerinden de anlatmaya çalışacağım. Burada iki tane listemiz var. Buradaki örnekte. Bakın iki tane liste. Ve bir fonksiyon tanımlıyorum. O fonksiyonun equal list fonksiyonu conditional ifade döndürecek. Bakın hep yazılarla, dikkat ediyorsunuz if demiyor. Ve parantezlerle ve burada bir karşılaştırma işlemi yapıyor. Eğer eşit değilse de bakın nil döndürüyor. Nil nerede döndürüyor? Şurada. Nil demek false demekmiş. Yani false true yok. Onun yerine nil diye bir kelime var. Tabi örneğin null döndürürüz biz. Bazen Python programının sanırım none'du. None döndürürüz. Bu tür ifadeler de var. Farklı birbirine benzeyen ifadeler diyebilirim bunlara. Bakın burada da şimdi çok fazla şu şekilde dönüştürmüyorum. Ama burada yaptığı iş basitçe bir karşılaştırma işlemi. Ama özel komutları da görüyorsunuz burada. Şimdi bu yapıyı biraz sonra daha ayrıntılı şekilde anlatacağım. Ama ondan önce Lisp'e tekrar geri dönelim. Lisp'in ilk çıkan versiyonları yorumlayıcı kullanan versiyonlar var. Ama daha sonraki versiyonlarda derleyici kullanan versiyonlar da çıkıyor. Yani derleme işi de yapılıyor Lisp'te. Lisp tabii ki geliştirilirken o zamanlar makinesini de geliştirmek lazım. Sağ tarafta MIT Müzesi'nde görülen Lisp makinesini görüyorsunuz. O bir Lisp makinesi. Bu Lisp komutlarını çalıştırmak için, yorumlamak için ve kullanılmış bir makine.
Tabi burada bir değişken diye ve atama diye kavramlara gerek yok. Yani A eşittir 5 yapmıyoruz. Özyinelemeli ve koşullu ifadelerle kontroller yapılabiliyor. Bunları da biraz sonra göstereceğim. Birazcık koşullu ifadeleri göstereceğim. Diğer taraftan yapay zeka için baskın bir dil oluyor. Ve bunun torunları da ortaya çıkıyor. Common Lisp, Schema. Bunlar hakkında kısa bilgiler vereceğiz ve diğerleri. Olağanüstü bir esneklik size sağlıyor. Her ne kadar notasyonu zor olsa da, yazması zor olsa da size çok çok esnek bir yapı sağlıyor. İfade gücü katıyor. Ve kodu aynı zamanda veri olarak da kullanılabiliyorsunuz. Yani kodun içinde verileriniz de olabiliyor. Böyle bir özelliği de var. Burada da yapay zeka uygulamalarında o gün için diyorum çünkü günümüzde değişiklikler oldu. Ana dil oluyor. Tabii günümüzde diyeceksiniz hocam ana dil yapay zeka çalışacaksam neresi? Yapay zekanın hangi alanına gireceğinizi size sorarım bir kere. Günümüzde en çok girilen alan şu: makine öğrenmesi veya işte veri madenciliği gibi alanlar. Bu noktaya da geldiğinizde daha çok sayısal hesaplamalar ve matematik devreye giriyor. Tabii devreye girince de bu sefer Lisp gibi diller yerine işte Python gibi ve onlardaki kütüphaneler çok fazla olduğu için onları kullanmaya geçiyorsunuz. Python, R gibi diller ön plana çıktı. Bunlar aslen emir esaslı diller. Ama tabii o günün şartlarında sembollerle ifade ettiğiniz için yapay zeka uygulamaları için çok çok daha uygun bir dil Lisp. Sonra nesne yönelik programlamaya da destek geliyor. Veri tabanına erişimine destek, GUI desteği de geliyor. Birçok böyle güzel destekleri geliyor. Ve Common Lisp artık bir standart halini alıyor ANSI ile birlikte. Burada Lisp'in, tabii Lisp böyle yeni yeni özellikler geldikçe de karışmaya başlıyor. Bir grup çıkıyorlar. Schema diye bir dil oluşturuyorlar. Lisp'in minimal bir lehçesini oluşturuyorlar diyebiliriz. 1970'li yıllar Steele ve J adında iki adam MIT'de bunu geliştiriyor. Küçük ve kullanımı daha basit. Tabi burada da parantezlere dayanıyor. Ve buradaki özellikle prefix ifadeler çok çok önemli. Bakın prefix. Şimdi prefix nedir diyeceksin. Şimdi yine veri yapıları dersinde bunu görüyorsunuz ama örneğin 3 artı 4 yazarsanız bu bir infix ifadedir. Artı ortada duruyor. Bunun postfix'i vardır. Artı sonunda durur. Bir de prefix'i vardır. Artı başa geçer. 3, 4. Şimdi bir bilgisayar gibi düşünelim. 3 aldınız. Artı dediniz. Artı işlemini yap dediğinizde bilgisayar toplamak ister.
Peki toplayacak da neyi toplayacak? İşte burada ondan sonra 4 gelir. Bilgisayarda ise özellikle assembly dilleri de önce komutu ister, sonra verileri ister. İşte burada önce komut yazılıyor, artı yapacaksın. Ondan sonra iki tane veri bekliyor bilgisayar. Birinci veri, ikinci veri. Ve bu şekilde çalışıyor. Ve dediğim gibi makine kodu buna daha yakın bir koddur. Diyeceksiniz hocam makine kodu buna yakınsa makine koduna çevrilirken benim yazdığım infix ifade bir çevrime uğruyor mu? Evet, uğruyor arkadaşlar. Kim yapıyor o iş için sizin için? İşte programlama dilleri. Emir esaslı programlama dili alıyor sizin şu 3 artı 4'ünüzü prefikse çeviriyor diyelim. Ama bu programlama dillerinde, fonksiyonel programlama dillerinde genelde prefix yazılır. Artı, örneğin 3 artı 4 gibi. Şimdi burada şöyle bir soru da size sorayım. Örneğin bu fonksiyonel programlama dillerine geçen bir arkadaşım olmuştu. Bilgisayar mühendisinden değil, bu arada biyomedikal mühendisi kendisi normalde. Ama Clojure'u merak etmiş akademisyen ve Clojure öğrenirken şöyle bir durumla, notasyonla karşı karşıya kalıyor. Diyor ki bak bu daha hızlı çalışıyormuş. Niye daha hızlı çalışıyor? Çünkü dokümana yazmışlar orada bu yapı daha hızlı çalışır. Dedim ki burada bak infix yapı var. Infix yapı bizim daha anlayabileceğimiz matematiksel yapı. Ama bilgisayarlar çalışırken önce komutu sonra diğerleri isterler. Ve bu makine koduna daha yakın bir koddur ve çevrim işlemine uğramaz. O yüzden de bu kod daha hızlı çalışır. Bakın bu şema dili değildi arkadaşlar. Clojure diye bir dildi. Biraz sonra da onu da değineceğim. Clojure dilinde dahi bu yapı kullanılmış durumda. Basit bir söz dizimi var ve eğitim uygulamaları için de çok çok ideal diyorlar şema için. Common Lisp, Lisp'in burada çeşitli lehçeleri çıkıyor. Standartlık artık kaybolmaya başlıyor. Şimdi diyorlar ki standart yapalım. Ve bu endüstride de büyük uygulamalarda kullanılıyor. Common Lisp. Common Lisp sadece fonksiyonel programlama değil, çok paradigmalı dediğimiz programlama tekniklerinde destekliyor. Örneğin prosedürel, fonksiyonel, nesneye yönelik programlama. Çok paradigmalı deyince aklınıza bunlar gelsin arkadaşlar. Yani birden fazla programlama dili özelliğini destekleyen yapı. Şimdi burada veri türü bakımından da recordlar, array'ler, kompleks sayılar, karakter stringleri de geliyor. Bakın bunlar Lisp'in ilk halinde yoktu.
Çünkü sadece listeler vardı ama burada record da geldi, array de geldi. Ve dinamik bir programlama dili olarak artık çalışıyor. Çünkü nesne yönelik. Nesne yönelik diller genelde dinamik programlamayı destekler. Daha verimli çalışmayı sağlayan bir dil ortaya çıkmış oluyor. Tabi burada bir örneğimiz yine var. O örneğe yine bakalım. Bakın burada basit bir Common Lisp kodu yazdık. Let diye bir ifadeyle başlıyoruz. Burada bir matematiksel işlem yapılacak. Sonuçta 10 dönecek. Nasıl sonuç 10 dönüyor? Öncelikle let'i yukarı yazalım. Yani şu ağaç yapısını kurmak için uğraşacağım açıkçası. Ardından hemen altına iki tane bölüm görüyorum. Birinci bölüm şunu yapıyor. Bakın şu bölümü içeriyor. İkinci bölümde şu bölümü içerecek. Bunun altında hemen A değeri var. Ve A değerinin hemen altında 6 değeri var. Şöyle bir B değeri var. Ve bunun altında da 4 değeri var. Ağacı. Şu notasyonda artı yapacak. Kimleri artı yapacak? İki tane değer gelecek artıya. A ve B. Bakın böyle bir notasyon. Tabi ağacımız önce şu tarafından başlayacak. A'ya 6 değerini atıyor. Bakın atama işlemi yapmış şöyle. Tabi normal atama değil. Yani eşittirli bir atama değil. Dikkatinizi çekiyorum. B'ye 4'ü atamış. Ardından A ile B yukarı çıkmışlar. Artık bu seviyedeler. Bundan sonra ağacımızın diğer tarafına geçiyoruz. A'yı ve B'yi biliyoruz. Bakın bunları diyoruz topla. Ve sonucu buradan LT atıyor. Bu şekilde bir çözümleme mantığıyla çalışıyor. Tabi hocam bu düşünce zor. Parantezler sayısı arttıkça karışır mı? Evet, karışıyor arkadaşlar. Şimdi farklı diller de çıkmış bu arada. Bu diller hakkında da bilgi verelim. Lisp bunların tabi ana dil diyebiliriz. Şimdi bunun üzerine de farklı yapılar çıkıyor. Örneğin bir meta dil çıkıyor. Bu meta language dili. Burada özellikle programları doğrulama sistemi için kurulmuş bir sistem. Logic for Computational Functions adlı bir program için geliştiriyor 1998 yılında. Emir esaslı programlamayı destekliyor. Çalışma zamanında karar veriyor ve söz diziminde diğer yaklaşımlara pek benzemeyen bir dil.
Diğer taraftan Miranda diye bir dil çıkıyor. 1980'li yıllar yine İngiltere. Kent Üniversitesi'nde çıkıyor. Özellikle de günümüzün popüler dili olan Haskell'i Miranda tabanlı. Onu size söyleyeyim. Ve bu yine böyle emir esaslı değil, daha fonksiyonel programlama, purely kelimesi burada çok kullanılır. Daha fonksiyonel programlamaya daha yakın diller bunlar. Ana fonksiyonel programlamaya daha yakın diller. Sonra Calm diye bir dil çıkıyor. Nesne yönelik programlamayı destekleyen bir lehçesi. Bakın bir adım yukarı çıkardılar yine dili. OCalm çıkıyor. Bu ML'den ve ASCII'den gelmekte olan özellikleri kullanan 2006 yılında çıkmış bir yapı. Tabi bu yapı da F Sharp'ta çok çok etkileniyor. Onu size söyleyeyim. F Sharp'ta buna çok çok benziyor. Bu da tamamen fonksiyon odaklı bir programlama dili. Ama F Sharp bu arada .NET için geliştirilmiş fonksiyonel programlama dili olarak bakabiliriz arkadaşlar. Yani Microsoft'ta şu işe ben de bir giriş yapayım diyor. Yani fonksiyon ne demiştik? C Sharp için şu anda .NET'in arkadaşlar ana dili. Ama diğer taraftan da F Sharp'ta .NET'in fonksiyonel şekilde ana dili diyebiliriz. Diğer taraftan işte benim arkadaşın çalıştığı Clojure konusu. Bu programlama dili. Lisp'in modern bir yorumu olması amaçlanan fonksiyonel diliydi. Çok tutacağı söyleniyordu. Çok hızlı olduğu söyleniyordu. Fakat çok tuttuğunu söyleyemem bugüne kadar ama ileride ne olur bilemem. Burada ön plana çıkan fonksiyonel programlama dili Haskell. Benim çoğu üniversitenin ders notunda gördüğüm, okutulmakta olan ve derslerde anlatılan Haskell'dir arkadaşlar. Uygulama tarafında kullanılır. Genel amaçlı tamamen fonksiyonel bir programlama dilidir Haskell. Kurucusu bunun Philip Boulder ve Stephen Block tarafından geliştiriliyor. Fakat bunlar özellikle Haskell Curry'nin adını veriyorlar. Çünkü onun önerilerini kullanıyorlar. Bu da bir matematikçi Haskell Curry. Onun özelliklerini kullandıkları için de onun ismini veriyorlar sistemlere. Haskell birçok yerde kullanılıyor bu arada. Özellikle biraz önce dedik, eğitim tarafında kullanıldığı şekilde araştırma, endüstri uygulamalarında da kullanılıyor. Nesne yönelik bazı özellikleri de var. Belleği biraz daha dinamik kullanıyor diyebilirim. Artı Haskell'de lazy evaluation var. Lazy evaluation da şu demek. Değeri gerekmedikçe hiçbir ifade değerlendirmeye alınmıyor. Yani bir ifadenin değerlendirilebilmesi için oraya gelmesi lazım sistemin.
Bu arada şunun hakkında da bilgi verelim. Burada slayta koymamışım ama günümüzdeki bu emir esaslı programlama dilleri içinde de yavaş yavaş fonksiyonel programlama yaklaşımları girmeye başladı. Şöyle ki örneğin Python'da fonksiyonel programlama yapabiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Özellikle benim Python'da en çok zorlandığım konu fonksiyonel bir kod yazarken parantezler. Parantezleri çok dikkatli yapmalısınız. Komutlarınızı iyi seçmelisiniz. Ama kodunuzu arkadaşlar çok çok kısaltıyor. Ve daha güzel okunur bir kod da ortaya çıkıyor diyebilirim. Tek satırda bazen çok uzun bir işi yapabiliyorsunuz. Diğer taraftan şunu da gördüm. ECMAScript 6 ile birlikte JavaScript'te de bu özellik gelmişti. Büyük ihtimalle de daha geliştirilmeye devam etmiştir. Yani JavaScript'te de fonksiyonel programlama var. Yani artık şunu görüyoruz. Emir esaslı programlama dilleri de kendi içinde fonksiyonel programlama tekniklerini yavaş yavaş kullanıyor.